Argivit sunar.
Zürafa Argi başlıyor.
Evet, bu da küçük kızımız Derin Hanım'ın odası. Gece yarısı ve evdeki herkes sanırım uyuyor. Derin rüyasında ne görüyor acaba? O da neydi?
Ah, ne oldu yavrum? Gözlerini aç. Hadi uyan.
Beni yeme, beni yeme, beni yeme.
Derin, annelerin çocuklarını yeme gibi bir huyu yok.
Şimdi şakanın zamanı mı?
Ne oluyor? Yanındayız canım kardeşim.
Gitti mi?
Kim?
Canavar.
Buraya canavar mı geldi?
Görmüyor musun? Çocuk korkmuş.
Git, git hadi git, git. Kızım, gitti artık, burada değil.
Korkma kardeşim, bizim dışımızda kimsecikler yok.
Kabus mu gördün?
Hayır, rüya değildi. Gerçek canavar buradaydı.
<laughs> Ama canavarlar gerçekte yoktur.
Evet var, gözlerimle gördüm.
Oh.
Ha?
Evet, artık gidip uyusak iyi olur.
Hı hı.
Hadi Derincim, iyi geceler sana.
Abla sen gitmesen olur mu?
Aa, tabii. Anne, baba, ben buradayım. Siz uyuyabilirsiniz.
İyi geceler kızlar.
Ah. İyi geceler kızlar.
Ne oldu? Neden kalmamı istedin?
Ben yalnızken korkuyorum. Ya canavar tekrar gelirse?
Tamam, sakinleşene kadar yanında oturayım.
Babam gibi olmayı çok isterdim. Babam canavarlardan hiç korkmuyor.
Derin, biliyor musun? Aslında ben de eskiden korkardım. Senin yaşındayken aynı senin gibi ben de birçok şeyden korkuyordum.
Gerçekten mi?
Tabii. Dur da anlatayım. Hatırlıyorum da küçükken ben de senin gibiydim. Bir keresinde ormanın yanında oynuyordum. Anne ve babamla pikniğe gitmiştim. Kendimi oyuna kaptırıp ormanda ilerlemiştim.
Vay, çok güzeller. <laughs> Bir anda durdum ve etrafıma baktım. Kimseler yoktu. Ormanın ortasında yalnızdım. Yapayalnız.
Gerçekten mi? Yalnız mı kaldın?
Evet, çok korkmuştum. Neredeyse ağlayacaktım. Gözlerimi kapatıp bir ağacın altında öylece oturdum. Başımın üstünde kocaman bir canavarın olduğunu hissettim. Kanatlarının sesini duyuyordum.
Canavar seni yemedi mi?
Hayır, yemedi. Şu an burada olduğuma göre. <laughs> Daha sonra sevimli bir kadın sesi duydum.
Merhaba, merhaba küçük kız. Ormanda tek başına ne yapıyorsun?
Sonra da bunu bana verdi. Bak.
Bu nedir?
Cesur Aslan.
Gerçekten mi? Vay, ama bu çok küçük.
Evet, küçük ama çok cesur. Yanımda olduğundan beri artık hiçbir şeyden korkmuyorum.
Gerçekten mi?
Hı hı. Evet, gerçekten. Senin yanında dursun.
Ama sen ne yapacaksın?
Benim artık ona ihtiyacım yok.
Teşekkürler.
Evet. Şimdi uyku vakti. Tatlı rüyalar.
Evet, her şey yoluna girmiş gibi görünüyor. Herkes için uyku vakti. Derin hala korkuyor. Sanırım hala korkusunu yenemedi. Cesur Aslan canlanır.
Hop.
Sen de kimsin? Buraya nasıl geldin?
Merhaba, benim ismim Beta, Cesur Aslan. Duru seni bana emanet etti. Hiç korkma, ben yanındayım. Evet, hadi söyle bana, nelerden korkuyorsun?
Bak, orada canavarlar var.
Anladım. Duvardaki gölgelerden bahsediyorsun.
Gölge mi? O ne demek?
Hı hı. Bak şimdi, gölge işte bu.
Hadi seninle bir oyun oynayalım. Sence bu nedir? Söyle bakalım.
Oo, bu bir güvercin mi?
Evet, doğru. Peki ya bu nedir?
Bu da bir köpek.
<laughs> Evet, bu da doğru. <laughs>
Evet, Derin korkusunu yenmeye başlamış gibi görünüyor. Herkese iyi geceler. Güzel bir gün başlıyor. Derin ve Duru ağaç evdeler.
Bak ne kadar güzel oldu.
Vay, aslan mı çizdin?
Evet, Cesur Aslan. İsmi Beta.
Ne kadar güzel bir isim seçmişsin.
İsmini kendi bana söyledi. Bir de bana gölgelerden korkmamayı öğretti.
Çok sevindim.
Duru kızım, aşağı gelir misin? Arkadaşın gelmiş.
Geliyorum anne. Yalnızken korkmuyor musun?
<laughs> Hayır, Cesur Aslan beni koruyor.
Oo, <laughs> ne kadar güzel.
Kuşların sesi ne kadar güzel.
Sanırım bir misafirimiz var.
Ah! Merhaba kuş.
Eyvah! Cesur Aslan Derin'in cebinden aşağıya düştü. Şimdi Derin yalnız kaldı ama hiç farkında değil.
Hoşça kal güzel kuş. Tekrar buralara gel.
Derin hala ne olduğunu anlamamıştı. Akşama kadar yalnız başına oynamaya devam etti.
İşte geri geldim.
Merhaba, hadi gel oynayalım.
Söylesene bunca zaman ne yaptın?
Bütün gün buradaydım, yapayalnız.
Peki hiç korkmadın mı?
Hayır, sana söyledim ya. Cesur Aslan yanımdaydı. O beni korudu.
Yok, Cesur Aslan nerede?
Aa, nasıl yani?
Cesur Aslan Beta, oyuncağım. Nereye gitti acaba?
O bir yere gidemez. Belki düşmüştür. Gel, birlikte arayalım.
Duru ile Derin, Cesur Aslan Beta'yı aramaya koyulurlar.
Burada yok, hadi. Gidip dışarı bakalım.
Duru ile Derin şimdi de dışarıda Cesur Aslan'ı aramaya başlarlar. Derin tekrar korkmaya başlamıştır.
Ah, işte buldum, buraya düşmüş. Gel bakalım. Sanırım Beta biraz hava almak için dışarı çıkmış.
Çok teşekkür ederim onu bulduğun için.
Söyle bakalım, ne zamandan beri Beta yanında değildi?
Bilmiyorum ki.
Bir de kendisine soralım. Oo. Aa. Evet, arkadaşımın yanına gittiğimden beri. Yani bunca zamandır ağaç evde yalnız mıydın?
Galiba evet.
<laughs> Cesur Aslan yokken hiçbir şeyden korkmadın mı?
Evet, korkmadım. Yani?
Yani sen çok cesur bir kızsın.
Evet, ben bugün hiç korkmadım.
İşte bu da cesur kızımız Derin'in hikayesi. Her şeyden korkulmaması gerektiğini böylece anlamış oldu. Teşekkürler Cesur Aslan Beta.
Argivit sundu.